Merhabalar.
Merhaba abi. Ben de Beşiktaşlıyım.
Aa, ne güzel.
Valla. Ya, formam da var. Ama maça daha hiç gitmedim şimdiye kadar.
Bende de var. Bana doğum günümde geldi forma hediyesi.
Aa, ne güzel. Ben gittim kendim aldım.
5000 lira falan mı?
Valla geçen sene almıştım abi.
Arkasında ne yazıyor?
Bilmiyorum ki şimdi dolabımda hiç kalkmayayım.
Ha, tamam yok.
Hatırlamıyorum ya arkadaşım. Ay, normal şey yazıyor diye biliyorum yani. İsimli falan değil yani. Özel isim falan yazdırmadım.
Konu Beşiktaş'a geldi yine. Şu- Yok, konu Beşiktaş'a geldi dedim de yine.
Ne?
<laughs> Arkada da var ya resim.
He?
Konu yine Beşiktaş'a geldi dedim de güldüm kendi kendime. Her gelen şey diyor.
Ha.
Ne olacak Beşiktaş'ın hali dedi de herkes. O yüzden.
Ha, evet ya. Ne olacak Beşiktaş'ın hala abi?
Bence düzelecek ya.
Beşiktaş düzelir mi diyorsun?
Evet. Konya'yı da Kasımpaşa'yı yenersek Fenerbahçe'yi de yeneceğiz inşallah. 9 puan.
Fenerbahçe İnşallah yeneriz abi.
Kendi sahamızda.
İnşallah abi, ne diyeyim valla. Benim artık ümidim yok. O yüzden maç falan izlemiyorum. Zaten o kadar da izlemeyi seven bir insan değilim.
Benim ümidim var ya.
Var mı abi? Afiyet olsun abi.
Ya biraz karnım acıktı. <laughs> Bisküvi aldım ufaktan.
<laughs> Problem değil abi. Afiyet olsun.
Öğrenci misin?
Benim okulum bitti abi şu anda.
Ha, ne güzel. Hangi bölüm?
Radyoloji, sağlık.
Radyoloji.
Aynen, sağlıkçıyım abi.
Ha.
Bakalım. Sen ne iş yapıyorsun abi?
Bursa Adliyesi'nde memurum.
Hmm, iyi, ne güzel abi.
Güzel. İşimi seviyorum.
Aynen öyle.
Tam benlik. Kavga, gürültü.
Kavga gürültü?
Ya adliye koridorlarında kavga çıkınca sakinleşiyorum. O kavga ses.
Adliye. Adliyede misin?
Adliye. Bursa ne dedim ben az önce?
Ne dedim? Bursa dedim. Bursa
Bursa ne dedim ben az önce?
ne dedim? Bursa dedim. Bursa'nın bir şeyinde memurum dedin.
Bursa Adalet Sarayı'nda memurum.
Ha.
İngilizce söyleyeyim mi?
Yok, söyleme abi. Bursa'da sen ne iş yapıyorsun abi tam olarak orada?
Ya normalde masa başında olmam gerekiyordu da ben evrak falan dağıtıyorum. Dosya falan dağıtıyorum.
Hmm.
Adliye iyidir abi.
İyi.
Rahatsındır yani.
Rahat. Siz radyoloji çalışıyor musunuz onun üzerine?
Ben çalışmıyorum abi daha. Çalışacağım inşallah.
KPSS'ye mi gireceksiniz?
Aynen.
O size bir de ekstra izin veriyorlar radyoloji diye.
Evet. <laughs> Radyasyondan dolayı senelik şu an iznim falan oluyor.
Evet. Ama inşallah Allah korur ya. Bak Beşiktaşlısın bir de. Bol bol su iç ha. Su.
Evet, bol bol su.
Bak ben su içiyorum. Bak göstereyim şöyle. Bol bol.
Aynen.
Şöyle göstereyim. Gözüküyor ama.
<laughs> Gözüküyor abi. Su yani.
Sen başkasıyla PK falan yapacaksan ben çıkayım yayından.
Efendim abi?
Şey, başkasıyla PK falan yapacaksan ben yayından çıkayım istersen.
Olur abi. İyi akşamlar.
Tamam. Kendine iyi bak. Ben kendi çıkar diye düşündüm de.